Bakterilerde genetik madde aktarımı. Şimdi genetik madde aktarımı diyoruz ama hani bir bakterinin içine dışarıdan bir şekilde başka bir genetik materyalin içeri girmesi durumu aslında burada söz edilen şey. Üç başlıkta inceleniyor: Konjugasyon, transdüksiyon ve transformasyon. Konjugasyonla başlarsak benim aklıma şuradan ne geliyor? Kimyada görmüştük. Konjüge asit baz çiftleri geliyor. Asit baz çiftleri. Hani konjüge asidi derdik, konjüge bazı derdik bu bunun. Yani bir çift olma durumu var. O yüzden çift olan bakteriler aklıma geliyor burada da. Öyle hayal ediyorum. Çift olmuşlar, sanki el ele tutuşmuşlar, bir aralarında köprü kurmuşlar, böyle konjüge olmuşlar. Kendi burada kromozomları da var bunların ve aynı zamanda plazmit dediğimiz D N A parçaları da var. Bu şekilde işte antibiyotik rezistansı falan bulaştırabiliyorlar birbirlerine, sağlayabiliyorlar. Diyelim ki bir tanesinde bu plazmit var, diğerine yolluyor. Tek yönlü oluyor bu. İşte burada arada bir köprü oluşturabildikleri ve çift oldukları için bunu ben konjüge asit baz çifti gibi hayal edip konjugasyonun böyle bir şey olduğunu aklıma getiriyorum. Bunu aynı zamanda seks köprüsü ya da seks pili deniyordu sanırsam. E, ikinci başlığa geçersek transdüksiyon. Transfer, bir şeyler transfer ediliyor. Konumuz ne? Tabii ki de genetik bir madde transfer edilecek bakteriye. Transfer induction, indüksiyonu gibi bir başlığa sahip gördüğünüz gibi. Yani bir dürtülüyor gibi bir şey tarafından e, getiriliyor bu transfer maddesi. İndüksiyon gerçekleşiyor böylece diyorum. Dürten ne olabilir peki? Ne getirebilir? Aklıma ne gelecek? Virüs. Bakterinin üzerine bir ilgili virüs geliyor, oturuyor, bakteriyofaj ve materyalini zaten kendi mekanizmaları var onun içeriye aktarmak için bakterinin e, bu genetik materyali. O yüzden de rahat bir şekilde transfer edebiliyor. Yani transfer induction aklıma geliyor transdüksiyonda. Diyorum ki dürtülmesi için bir aracıya ihtiyacı var. O aracı da virüs. Virüs söz konusuysa transdüksiyon.
Transformasyona geçtiğimde transfer sözcüğünü bayağı açık açık burada görüyorum. Sadece bir harfi değişik. E, o zaman diyorum ki direkt olarak transfer kelimesini görüyorsam bu arkadaşım e, aracısız transfer ediyor. Yani bir bakteri varmış, takılıyormuş, kendi işte genetik materyali de var. Ee, dışarıda daha önce ölen bakteriler olmuş. O yüzden de bunların materyali, genetik materyali dışarıya saçılmış. Aracısız bir şekilde bunlar böyle, şöyle hmm, bir şey çizmeyeyim de yanlış anlaşılmasın. Ee, bu böyle gezerken hop bunun içine alınıyorsa direkt olarak bir aracı yok gördüğünüz gibi. Burada aracı neydi? Virüstü mesela. O yüzden buna transformasyon diyorum.